Bodrum'da 30 tane kedinin zehirlendiği iddia edildi. Vatandaşlar kedilerden 9 tanesine ulaşırken diğer kedilerin nerede oldukları bilinmiyor.
Şöyle.
Mazı Mahallesi Armutçuk mevkiinde yaşamını sürdüren Habibe Kara, bir süre önce bakımını üstlendikleri 30 kediden 6 tanesinin sabah saatlerinde yaşamını yitirdiğini gördü. Kedilerden 3 tanesinin de ağzından köpükler geldiğini gören Habibe Kara, kardeşi Murat Cingöz'le birlikte kedileri kurtarmaya çalıştı. Diğer kedilere ulaşamayan vatandaşlar, hayvanların zehri aldıktan sonra bir yerde öldüğünü tahmin ediyor. Kent Haber'e bir açıklama yapan Murat Cingöz, "Bu kediler sokak kedileriydi. Aç kalınca bizim eve geldiler. Biz de onlara bakmaya başladık. Zamanla yavruladılar. 30 kedi oldular. Bu sabah kardeşimin bahçede çığlık attığını duydum. Gidip baktığımda 6 kedinin ölü olduğunu gördüm.
Şöyle.
3 kedinin de ağzından köpükler geliyordu. Yoğurt verip kurtarmaya çalışıyoruz. Diğer kedilerin ne ölüsüne ne de dirisine ulaşamıyoruz. Sabahtan beri yemek yemediler. Sağ olsalardı mutlaka gelirlerdi. Öldüklerini sanıyoruz. Ölen kedilerden bir tanesi yeni doğum yapmıştı. Gözü açılmamış yavruları vardı. Yavrulara da ulaşamıyoruz. Şüphelendiğimiz birileri var. Daha önce de kediler yüzünden anlaşmazlık yaşamıştık. Onların zehirlediğini tahmin ediyoruz. Jandarmaya haber verdik. Geldiler, inceleme yaptılar. Delil olmadığı için jandarma da bir şey yapamıyor" diye konuştu.
Kalan bunlar. Şöyle. Değil mi? Ağzına kusmuş.